Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size WWE 2K mobil oynayacağız. Şu anlık düşüncem ben Randy Orton olacağım. Ve karşımdaki de John Cena olacak. Acaba kafes dövüşü mü yapsak? Yok. SmackDown'dan devam. Tamamdır. Arkadaşlar bu kariyer bölümü de var. Kariyer olmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Abi kariyer olsun yazın. Ben kariyer yaparım. Kariyerimiz de Rey Mysterio'dan olacak. Veya sizi hangisini isterseniz fark etmez. Ama WWE'de olmayan bir karakter olacak. Eskiden yapmış da olabilir. Öyle oynarız bir şeyler. Bunları hemen geçiyorum çünkü telif hakkı var. O John Cena falan diyor ya. Onlar hep telif. Ondan geçtim ve maç başladı. Tut lan şunu. Şöyle bir iyice döv. Randy adamdır ya. Randy'yi ben çok severim. Ve üstüne uç şöyle. Yanlış yere uçtun Randy ama ya. Çok ayıp ettin. Of. Ne yapıyorsun Randy? Adam sakat kalacak. Yavaş vur. Lan vursana. Randy ne yapıyorsun ya? Al. Kolumu bırak, kolumu bırak, kolumu bırak. Kolumu kıracaktı lan. Sen benim kolumu niye kırmaya çalışıyorsun yeğenim? Hızlı kalk. Aferin lan, çok hızlı kalktı harbiden. Ama burada dayağı yiyeceğiz gibi duruyor. Evet yedik zaten. Randy sen bunu dövmen lazım. Yapma. Tut Randy. Randy dayak yiyor. Randy kaç o zaman. Uç şöyle üstüne. He? Kaldır. Kendisi kalkmasın, sen kaldır. He? Tamam. Sonra tut şöyle. Bir tane Beyblade hareketi. Tutsana yavrum. Sen tutma özürlü müsün? Gene dayak yiyor. Ya ben niye hep dayak yiyorum ya? Of of. Randy kalk. Randy hızlı kalk. Bak bak bak. Tipe falan var. Yine. Aha kurtulduk. Hı, sen kime yapıyorsun ha? Kalk lan. Beyblade hareketi. Sonra bir de signature çek.
Signature. Vur ağzına ağzına gavurun. Bir de en son ıp hızlı vur. Aferin. Kaldır şimdi. Kaldır. Bir de finisher çek. Evet. Şahitleri var, adam uçuyor. Ondan sonra pin. 2. Hadi ya. Aferin aferin. Şu anda sen öndesin. De. Şu hareketi yapmasa bir sinir oluyorum var ya bu hareketine bunun. Tut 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 tut. Aha gene dayağı yiyor. Tut lan. Kaçma. Kaç. Randy sakin ol. Randy kafasını yerden yere vuruyor ya. Randy niye öyle şeyler yapıyorsun? Kalk. Kalk lan. Tut şöyle ümüğünden. Ondan sonra da şöyle kafanın üstünde takla açtır. He. Tamam. Tekrardan kaldır. Kaldır. Şöyle de kafasını parçala. Parçala o güzel kafasını. Yok bu değilmiş. Bu beli kırmaymış. Özür dilerim. Tut kaldır şunu. Kafası nerede parçalanıyordu ya bunun? Şöyle mi? Kafasını parçalayacaksın yeğenim. Allah Allah. Kaldır. Ha, kafasından tut da kaldır ama. Belki boynu falan kırılır. Öyle olur. Heh buydu işte. Ondan sonra şöyle bir pin yapalım. Hadi hadi 15 olsun. Power 15, power 15. Power 15. Evet. Vur ağzının üstüne. Ondan sonra kaldır. Kaldır kaldır ayağa kaldır. Pini boş ver. Ondan sonra böyle böyle de 5 olsa yeter bu. Tamam 5 oldu zaten. Ondan sonra pin. Ve Randy Orton. Daya yine daya. Adam öyle döverler işte ya. Sakat kaldı. Randy sen de yavaş döv şimdi. Yazık adama ya. Adamın ağzı burnu komple kan oldu. Bu adamı da çok severim. Brock Lesnar.
Hadi Johnny. Johnny mi John Cena mı neyse karıştırıp duruyorum ben onu ya. Ne zaman geleceğim? Heh geldi. Yaklaş bakayım. Tut ümüğünden. Vur kafasını yere. Hı? Kalk koçum. Kalk kalk kalk. Tekrar onu tut. Döndür kafanın üstünde. Hı. Tekrardan kaldır. Tut. Bunun üstüne Beyblade yap. Hı. Sonra pin yapma. Kaldır kaldır. Aha dayağı yok. Kaç. Ne yapıyorsun? John bana vur. Johnny. Ne yapıyorsun lan? Bana bir vur da kendime geleyim. Dışarı çıkacağım hızlı lan. Lan vursana. Adam vurmayı bilmiyor ya. Oğlum vursana. Heh gel gel. Vur. Heh tamam. Oh. Kalk. Vurduğun için teşekkürler yeğenim. Ama sen bana vurdun ya şimdi. Ah. Bu var ya. Her boyun hareketini alıyor ya. Kalk ayağa. Tut bunu. Kaç. Bak yemeyince kaç. Bu taktik. Uf. Vur abi bana. Gel. Yaklaş yaklaş yaklaş. Vur. Vursana abi. Abi ne mal gibi bakıyorsun, vur. Adam vurmaya çekiniyor ya. Beni o kadar çok seviyor ki düşünün artık. Vursana abi bana. Bir salak salak hareketler yapıyorum. Vur da kendime geleyim. Heh. Öyle vursan daha iyi olur. Atla. Tamam. Oh. Kendime geldim ya. Tut. Şöyle bir Beyblade. Ondan sonra tekrardan al. Sonra bu ne hareketiyle hepsini unuttum. Oo. Ne geldi bak. 15, 15, 15. 15. E beni atlayın.
Yok. Olmadı. Sevmedim ben bu işi. Kaldır. Bir tepik daha at. Sonra finisher. Hoppa. Ondan sonra finisher. Finisher diyorum ya. Pin. Alan birde kalktı. Sıkıntı çok büyük. Kaç. Kaç koçum. Bu seni dövecek şu anda. Hah. Çok güzel zamanda kaç. Aha. Aha. Abi. Abi özür dilerim abi. Kalk lan kalk lan. Lan kalk. Ulan. Hah, bir de kalktı mı finisher yapacak. Aba bizimki tuttu. Bizim oğlan tuttu. Bırakın. Uçuyorum, şahitlerim var. Artık dikiş tutmaz bu. Yenildik. Bu dikiş tutmaz artık. Evet, bir kere Eren'i yendi. Bir de bizim oğlan neydi ya onun adı? John Cena yendi. Maç burada biter. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hangi videoyu çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay.